Evet, herkese hayırlı işler. Passat B4 kasa. Arabada tekleme rolanti dalgalanması vardı. Arabanın silindir kapağını söktük. Şurada bir kep çatlak kırılmış. Şuradaki keplerden bir de yan taraftan basmıyor. Şöyle yukarıda kalmış. Numaraları normalde 1, 2, 3, 4 olarak gitmesi lazım. 2 ile 3'ün yerini yanlış takmışlar. Bunu söktüğümüz zaman şurada bir burç var. Aynı şekilde ikinci gözün burcu da kepin üzerinde kalmış diye birbirini ezmiş. Kep de yukarıda kalıyor. Sibobu aşağıya basmıyor. Üçüncü gözün üzerinde burç yok. Kepin üzerinde yok, kapakta da yok. Şimdi bunların bu şekilde yerini değiştireceğiz. 2'yi 3'e aldık. Şu anki sıralama 1, 2, 3 olarak gelecek. Bunun altındaki burcu şimdi sıktıktan sonra kontrol edeceğiz. Tekrardan düzeltip ondan sonra bağlayacağız. Bunun sibop neyse.